Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel iki tane rengim var. Çimen yeşilim ve sarı. Çok güzel, çok kolay bir tığ oyası modeli yaptım kızlara sizlere. Kızlar sizlere kalemle yaptım. Gerçekten güzel oldu. Dediğim gibi basit bir model. Kalem yardımıyla şöyle iki tane hem gösterişli hem de kolay yapılabilen bir model oldu kızlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Dediğim gibi bakın ütüsüz bile güzel duran bir model oldu. Dediğim gibi kolay bir yapımı var. Sizleri zorlamayacak bir yapımı var. Ama gösterişli, hoş da duruyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz hanımlar. Şimdi hemen sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Şöyle birazcık parmağıma ipimi doladım. Bir de kameramızı netleştirelim. Evet. Şimdi iki zincir çektik, yazmamızın kenarını kıvırdık, tığ battımızı yaptık. Yazmamızın köşesinden ilk tığ battımızdan girdik, sık iğne ile kapattık. İki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 2. 2 tane tığ battısı yaptık. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 1. 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 2. 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 3. 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 4. 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 5. 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 6. Şimdi 6 tane tığ battımızın üzerine üçer zincir çekerek 6 tane yuva yaptık. Bir zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Şöyle ilk yaptığım yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım 1. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım 2. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım 3. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım 4. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım 5. 6 ile başladık. 5'e düşürdük kızlar. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Şöyle ilk yuvadan yine girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım 1. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım 2. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım 3. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 4'e düşürdük. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şöyle ilk yuvama girdim, kapattım. Yan tarafa minik bir yuva yaptık kızlar. Modelimizi kuracağımız. Devamında yine 3 zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girdim, kapattım 1. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım 2. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım 3. 1 zincir çektim, döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvamdan girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım 1.
3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım, 2'ye düşürdük. Bir zincir çekip tekrar tersini döndürdüm. İlk yuvamdan yine girdim, kapattım. 3 zincir çekiyorum. Yandaki yuvama, yani son yuvama girdim, kapattım. 6, 5, 4, 3, 2, 1 olarak buraya bir tepemizi tamamladık. 2 zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Ve şu tepedeki yaptığımız yuvadan girdim, kapattım. Sık iğne ile tamamlamış olduk. Şimdi bir zincir çek, 1, 2 zincir çekiyorum. Şuradan bir aşağı yuvama girdim, kapat. Özür dilerim kızlar. Hemen düzeltiyorum. Çok özür dilerim. Şimdi şurada 2 zincir çekmiştik. Çok özür dilerim hanımlar. Bir öncekinde yaptım, beğenmemiştim, söktüm. O aklımda kalmış. Şimdi tersinden 1'e düşürdük. Bir zincir çekiyorum, döndürdüm oyamı. Şu tepedeki yuvamdan girdim, kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattık. Tepeye kiprik yaptık. Evet, şöyle tutayım. Tepeye kiprik yaptık. Şimdi bundan sonrasına bir zincir çekiyorum. Bir alt yuvamdan indim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir alt yuvaya indim, kapattım. Oyamızın gidiş yönüne doğru iniyoruz. Bir zincir çekiyorum. Şu 6 zincirle kenarına yaptığım yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi burada artık kalemimizi kullanacağız kızlar. Şu arka kısmı tırtıklı. Şuradan deneyeyim. Girdim, kapattım. Bu birinci ilmeğim. Aynı yuvanın içerisine girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım ikinci ilmeğim. Aynı yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım üçüncü ilmeğim. Aynı yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım dördüncü ilmeğim. Aynı yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım beşinci ilmeğim. Aynı yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım 6. ilmeğim. Aynı yuvadan girdim, yine ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım 7. ilmeğim. Bakayım 2, 4, 6, 7. Son kez aynı yuvaya giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir tane zincir çektim, taktım 8. ilmeğim. Yan tarafına modelimizi kurmak için kalemimizin üzerine toplam 8 tane ilmeğimizi yaptık. Şimdi tekrar aynı yuvaya giriyorum. Kendime bir tane ilmek aldım, kapattım. Ve buradan yine oyamızın gidiş yönüne doğru aşağıya bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum, bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Aynı tığ battının içerisine girdim, sık iğne ile kapattım ve tepe modelimizin tepe kısmını tamamladık. Yine iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde siz yine istediğiniz kadar her zamanki gibi ara mesafenizi bırakabilirsiniz hanımlar.
Dediğim gibi ben her zaman bunu belirtiyorum. Oyamızın ara mesafesini bırakmak tamamen sizlerin zevkine kalmış. Sıklık ya da seyrekliğini kendiniz dilediğinizce, arzunuzca yapabilirsiniz. Ben göz kararı bırakıyorum. Saymadım bile kaç tane olduğunu. Şöyle göz kararı bıraktım hanımlar. Şimdi hemen sarımızla devam edeceğiz. Hemen birazcık parmağıma ipimi sarmak istiyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Şimdi artık kalemimizden şu ilmeklerimizi çıkarttık. Şu tepeye yuva yapmıştık. Bakın 4 tane zincirle tepeye yuva yapmıştım. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi sıradaki 1 2 tane ilmeğimi aldım. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. 1 2 3 tane zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı ilmeklerin içinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi bir defa aldım. Aynı ilmeğin içerisinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. 3 tane yapmıştım sanırım. Evet. Şimdi 3 tane üçlü trabzan yaptık. Başta da 3 zincir çekmiştik. Onunla birlikte 3 tane üçlü trabzanımız oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bakın kızlar, bu birinci yaprağımız. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yine aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 zincirle birlikte bu ikinci trabzanımız. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın, yeşil yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım ve birinci yaprağımızı bu şekilde tamamladık. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki 1, 2 tane ilmeğimi aldım. Sık iğne ile girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu birinci trabzanımız. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İkinci trabzanımız. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üçüncü trabzanım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım ve ikinci yuvamızın birinci yaprağını da yaptık. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Tekrar yine aynı yuvaya girdim. 3 seferde çıktım, 2 oldu. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. 1, 2, 3 seferde çıktım, 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yuvadan girdim, kapattım. Bu da ikinci yaprağımız. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki iki tane ilmeğimi aldım. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. 3 seferde çıktım. 2 oldu. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. 3 seferde çıktım. 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Tekrar yine 3 seferde çıktım. 2, Girdim aynı yuvaya, 3 seferde çıktım. 3, 1, 2, 3 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bakayım, ikinciyi de tamamladım. Bir zincir çektim. Son 2 tane ilmeğimi de alıyorum. Şöyle sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu birinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvama. 1, 2, 3 seferde çıktım. İkinci trabzanım. İpimi aldım. Girdim aynı yuvaya. 1, 2, 3 seferde çıktım. Üçüncü trabzanım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim. İkinci trabzanım. Girdim aynı yuvaya. 3 seferde çıktım. Üçüncü trabzanım. 3 tane zincir çektim. Yeşil yuvamı ilmeklerimin içerisine girdim. Kapattım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum kızlar. Bunu da şuradaki bir ikinci tığ battığımdan giriyorum bakın. Şöyle bakayım, ikiye mi girmiştim ben? Hayır kızlar, hemen dibindekine. Çok özür dilerim. Kastı çünkü. Hemen şöyle dibindeki ilk birinci tığ battığımdan girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane de zincir çekip artık burada da ipimizi kestik kızlar. Şurada da bir ipim var. Hemen şöyle iplerimi almak istiyorum. Elimle de hafif bir düzeltmek istiyorum. Bakın gerçekten güzel bir model oldu. Elimizle bile düzelttiğimizde modelimiz çok şık duruyor kızlar. Buna bir de güzel bir tersinden üzerine ince bir tülbenti örterek ütümüzü yaparsak gerçekten çok şahane, basit, yapımı basit ama kendisi gösterişli bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince ben de sizlere inşallah anlatabilmişimdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum hanımlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Söylemek istediklerim bu kadar. Tabii ki beğenilerinizi de bekliyorum kızlar. Desteklerinizi eksik etmezseniz beni çok sevindirirsiniz. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz yapın. Güzel günlerde kullanın inşallah.